Hepinize Endonezya'nın güzel, dünyalar güzel adası Bali Adası'ndan şu anda Kuta plajındayız ve yaklaşık beş dakika gibi bir süre kaldı. Ondan sonra geri sayım yapacağız. Evet, şimdi Kuta plajına geldik. Burada havai fişekler atılacak. Evet, ışığımızı açalım ve canlandırmamızı açalım. Evet arkadaşlar, size canlı canlı yeni yıla nasıl girdiğimizi göstereceğim. Burası Kuta plajı, Bali Adası'nda. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı bir yoğun. Evet. Kutlamalar başlıyor.